Bugünkü Beyblade turnuvamızda sol köşede Ahmetcan Akbulut. Sağ köşede Berkay Ataseven. Turnuvamız başlıyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Güzel, temiz bir fight istiyorum. Seyirciyi çıldırtmanızı istiyorum. Devam edelim. 3, 2, 1, başla! Evet. Ataseven çıldırdı. Sağa sola vuruyor. Sağa sola vuruyor. Ataseven.
Kıskaç saldırısı.
Ataseven alttan alttan giriyor. Alttan alttan giriyor. Hiç acımıyor. Ataseven. Sağ köşedeki Ataseven yapıştırdı geçti. Ama Ahmetcan direniyor. Sol köşede Ahmetcan sarı bir direniyor. Mor Beyblade Ataseven yavaşladılar. Ahmetcan gidecek gibi, Ataseven de gidecek gibi. Kim olacağı belli değil. Ah, Ataseven.